Beni sınayamazlar onlar geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar anlatsam yargılarla umudum masamdaki sakin. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır Kaderin zillesiyle ayırsak da konuşmasam olmaz Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar Boş konuşma sus lan Ekmek gibi mermi yersin 15'inde gezer dolu Burada tüm çocuklar Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim Silah uzattılar kalem tuttum yazdım söyledim illegal hayatlara şahit oldum gördü gözlerim Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği Anca yar Bizi anlamaz onlar, çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar, korkaklar onlar Bizi durduramazlar, susturamazlar Bizi susturamazlar, yargılar yargılarlar Bizi anlamaz onlar, çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar, korkaklar onlar Bizi susturamazlar, durduramazlar Bizi satın alamazlar Ona da atarım yatarım hapis Bizi durduramazlar Bizimle barınamazlar Onlar anlatsan da anlamazlar Kolpa düzen tutmaz Anla anca göt yalarlar onlar Ben tırmanırım emekler onlar Yoksa yarım emekler olmaz Abi dayı baba kral Her yerdeler bitmez onlar Anlatamam anlamayana kimse bilmez hikayemi Hacivatım siz kara göz Anca sövündürün beni Ne kadar eksik o kadar iyi Birçoğu bu yolda bozdu kendini Para şan şöhret aklı gitti enayini muti taz taz benle kalın duyun beni anlamazlar onlar ki, ki çözemez bizi Anca yargılar var bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar bizi durduramazlar susturamazlar bizi susturamazlar ancak yargılar var bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar bizi susturamazlar dur Bizi durduramazlar Anca yargılarlar Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi durduramazlar Susturamazlar Bizi susturamazlar Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi susturamazlar Durduramazlar Bizi durduramazlar